Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Tekno Yiğit videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle Philips'in bir filtre kahve makinesini inceleyeceğiz. Bu kanalımızdaki ikinci kahve makinesi incelemesi olacak. Evet, arada bir video olarak kahve makineleri incelemeleri üst üste geldi. Kutusunu şöyle göstereyim size. Evet, ayrıca bayağı büyük bir kutu olduğunu da belirtebilirim. Ürünümüz büyük olduğu için. Arkasında da şöyle detayları var. Şöyle artık kutuyu açmaya başlayabiliriz. Şurada yine nasıl kullanacağımıza dair şeyler yazıyor gördüğünüz gibi. Eğer nasıl yapacağımızı anlamazsak buradan bakabiliriz. Buradan bir yumurta koruması çıkıyor şöyle. Bunu çıkardığımızda da direkt şurada bize filtre kahve makinemiz karşılıyor. Bunu buradan şöyle çıkartalım. Şöyle çıkarttığımızda onun dışında kutunun içinde şöyle bir şey var. Burada kullanma kılavuzu tarzı şeyler. Ve burada da bir tane daha yumurta kabımız var. Kutuyu atıyoruz kenara, yumurta kaplarını da atıyoruz. Ve kahve makinemize geldi sıra. Böyle büyük bir paketleme yapmışlar. Etrafında hepsini bir zarar gelmemesi için güzel şekilde paketlemişler. Ben beğendim paketlemesini. Şuraya bir karton sıkıştırmışlar anladığım kadarıyla. Arada böyle bir çarpışma olmasın kargoda vesaire diye. Evet, şu poşetin şuradan bir yırtıp açalım. Şöyle şuradan gördüğünüz gibi yine geçenki kahve makinesi gibi biraz toz tutacak bir yüzeye benziyor ama parlak yüzeylerde maalesef toz tutuyor genelde. Şurada iki tane kullanma kılavuzu tarzı şeyimiz var. Burada kahve makinesine bir zarar gelmesin diye araya koyulduğu şey var. Burada da kahvemizin içine dolacağı artık ne diyeyim, kap mı diyeyim, öyle bu var. Buradan da bir tane daha bayağı iyi korunduğunu söyleyebilirim ürünlerin. Kargoda kolay kolay bir zarar gelebileceğini sanmıyorum ürünlere. Burada da bu böyle. Kenara yine bunun paketlerini de atalım.
Evet, ürünümüz gördüğünüz gibi bu şekilde. Öncelikle şu an kutusunu yeni açtığım için size çok bilgilerinden ya da detaylarından bahsedemeyeceğim. İncelemesine geçtiğimde bu ürünü biraz kullanmış olacağım ve size daha detaylı şekilde bilgi verebilirim. Sadece şu an için malzeme kalitesinden ve görünüşünden, tasarımından bahsedebilirim. Tasarımı benim hoşuma gitti. Öyle söyleyebilirim. Fiyatı da iyi rakiplerine nazaran. Şöyle içinde göstereyim ayrıca. Şuraya filtre kahvemizi buraya koyuyoruz. Burada da bir tane kahve almak için şöyle bir kaşık gibi bir şey koymuşlar içine. Evet, incelemesinde bahsedeceğim detaylarından dediğim gibi tasarım olarak şöyle bir plastik kullanılmış. Yani ben biraz daha iyi bir plastik olabilirdi belki ama yine de bu iyi tabii, fiyat performans ürünü bu da. Rakiplerinizden hem daha iyi fiyatı ve daha iyi ürünümüz. Evet, şurada da şöyle bir çelik kullanılmış. Şurada kapama açma tuşumuz var galiba. Onun dışında şu an ürün hakkında hiçbir şey bilmiyorum. Şuraya su ve buraya da kahve konuluyor. Evet, ürün biraz kullanmak, bilgilerini öğrenmek ve size daha iyi anlatabilmek için ürünü biraz ben kullanım süresini kullanayım. Ondan sonra da tekrardan sizlerle birlikte ürünü sizlere daha iyi anlatabilmek için incelemede olacağız. İncelemede görüşürüz. Evet arkadaşlar, inceleme kısmımıza geçtik. Gördüğünüz gibi şu an mutfağa geldik kahvemizi yapacağımız için. İnceleme kısmında özelliklerinden bahsederken aynı zamanda kahve yapılışını da göstereceğim ki daha iyi anlayın ve kavrayın. Öncelikle detaylı özelliklerinden bahsedeyim. Şurada göstermiştim tabii kutu açılımında ama o zaman şimdi kahve yapmaya başlayalım. Ben de o sırada size bazı özelliklerini ve detaylarını anlatacağım. Öncelikle kahve yapabilmek için şöyle bir filtre kahve kağıdına ihtiyacımız var. Bunu marketlerde bulabilirsiniz. Şu şekilde açılıyor gördüğünüz gibi. Bunu içine koyuyoruz öncelikle. Şöyle çektim. Şöyle koyuyorum. Göstereceğim şimdi size de. Gördüğünüz gibi şu şekilde bunu buraya koyduk. Bunun içine kahvemizi koyacağız şimdi. Bunu kapatıyorum, koyuyorum böyle tekrar. Kahvemizde gördüğünüz gibi herhangi bir filtre kahve, hangisi sizin damak tadınıza uyuyorsa. Gördüğünüz gibi şu kutu açılımında göstermiştim. Şöyle bir kaşığımız çıkmıştı. Bu kaşık bir ölçeğimiz bizim. Her bir fincan kahve için bir kaşık koyabilirsiniz. Fincanın boyutu da yani ortalama fincan boyutunda, ne küçük ne büyük bir fincan boyutunda diyebilirim. Buraya da şimdi yapacağımız kadar kahve koyuyorum hemen. Kahveyi koyduktan sonra size de göstereceğim. Suyumuzu da şimdi bu kahve ölçüsüne göre koyacağız. Onu da anlatacağım şimdi. Kahveyi koyuyorum.
Şöyle kahvemize koydum 3 o kaşıktan. Şöyle göstereyim. Şöyle gördüğünüz gibi içinde kahveyi görebilirsiniz. Şimdi kapatıyorum tekrar, bakın şöyle. Şimdi şurada gösterdiğim gibi burada su ölçek birimlerimiz yazıyor. Biraz daha yaklaştırıp göstereyim. Şurada 2-3 kişi için bir çizgimiz var. 4-6 kişi için bir çizgimiz var. 6-9, 8-12 ve 10-15 kişi için bir çizgimiz var. Kaç kişilik ya da kaç fincanlık bir kahve istiyorsanız, fincan bu arada yanlış söyledim, bunlar kişilik değil. Kaç fincanlık bir kahve istiyorsanız buradan ona göre su dolduruyorsunuz. Su doldurdukça zaten buradaki seviye artıyor. Şimdi hemen buraya da bir su koyuyorum. Seviye arttığını görebilirsiniz. Suyu maalesef gösteremeyeceğim, yoksa dökülür. Siz şuradan seviyenin arttığını gözlemleyebilirsiniz. Şöyle size doğru çekiyorum tripodu. Şimdi suyumuzu döküyorum. Dökerken bazen kenarlara falan taşabiliyor şey olduğu için. İnce bir şey olduğu için. Gördüğünüz gibi şu an neredeyse 4-6'ya kadar yaklaştı. Ben dediğim gibi 3 kaşık koyduğum için 4-6'ya kadar getiriyorum. Hatta 4-6'ya da geçelim. Şöyle 4-6'ya da geçtik. Bunu sonra koyuyoruz. Oradaki görebilirsiniz ibaremizi. Bunu koydum yine böyle. Şimdi fişe takılı zaten şu an kahve makinemiz. Şöyle şuradaki tuşumuzdan direkt açtığımızda bu bize kahveyi yapmaya başlıyor. Şöyle de görebilirsiniz. Şimdi birazdan ses çıkaracak ve buradan şu delikten, delik demeyeyim de kavanozumuzun, kavanoz da değil, hemen söyleyeyim, şu işte bardak gibi olan şeyimizin içindeki borudan kahvemiz akmaya başlıyor. Şöyle biraz daha yaklaştırıp göstereyim. Şu an suyumuzu size gösteremeyeceğim bir aşama olduğu için içeride neler olduğunu anlatayım. Bakın şuradan da kahve dökülmeye başladı, görebilirsiniz. Suyumuzu orada bir damlalık var. O damlalıktan kahvemizin üstüne döküyor. Böylece kahvemiz orada filtreleniyor filtre kağıdıyla. Bize de filtre kahvemizi buradan döküyor. Şimdi kahvemiz olduktan sonra hemen videomuza devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi filtre kahvemiz demlendi. Şuradan da gördüğünüz gibi şurada 4 ile 6 çizgisinin arasında olduğunu görebilirsiniz. Biraz daha yaklaşayım daha iyi görebilmeniz için. Şöyle hatta fincanı kaldırayım sizin için. Yani düz tutamayacağım için pek anlaşılamayabilir ama şöyle 4.6 çizgisinde olduğunu görebilirsiniz. 4.6 4.6 diyorum, özür dilerim. 4 ile 6 arasında bir su koymuştuk gördüğünüz gibi 4.6 ile arada bir kahve verdi bize.
Yani ölçüleri tam tutuyor diyebilirim. Şöyle de daha demin bir fincan boyutu falan demiştim. Dediğim fincan şu şekilde bir fincan. Bir avucuma sığacak ya da biraz daha azıcık daha küçük bir fincandan kastediyordum. Kahvemiz de bitti. Kahvemiz oluşurken olanlardan bahsedeyim. Öncelikle 4-5 dakika civarı bir şey sürüyor. Bu kadar kahve yapmak. Ne kadar yapacaksanız ona göre hesaplayabilirsiniz. Yaparken su falan demlendiği için biraz buhar yapıyor. O yüzden bazen görünmüyor ne kadar kahve oldu. Onun için de yukarıdaki kapağını açıp bakabilirsiniz ne kadar kahve yaptığını ya da kaldığını. En sonunda da burada kalan kahvemizi bu arada şu an işimiz bittikten sonra orada filtre kağıdı ile birlikte kalan kahvemizi de çöpe atıyoruz. Bir daha yapılmıyor çünkü kahvenin tadı zaten bir kerelikte alıyor diyebilirim. Şöyle fincanımıza kahvemizi koyalım ve videomuzu bitirelim artık. Şöyle koyuyorum. Şöyle bu arada şu koyduğumuz şeyin de güzel olduğunu söyleyebilirim. Kahvemizi de şöyle görün. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Philips'in filtre kahve makinesini inceledik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak isterseniz bu videoya like ve yorum atıp kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Abone olmanız benim için çok değerli. Tüm yorumlarınızı okuyor ve kalpliyorum. Yani size cevaplıyorum. Bu kahve makinesi hakkında hala benim size söylemediğim ya da sizin öğrenmek istediğiniz bilgiler de varsa onları yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Cevaplıyorum. Başka teknoloji videolarında görüşmek üzere. Bay bay.